Ale, ale, ci, ci, dili, di, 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 la, dari, dari, da. Ey, kici, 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 ale, ale, ci, ci, dili, di, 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 la, dari, dari, da. Te očića, te tolpe, dili, di, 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 la, dari, dari, da.
Oyunculuk hedefin miydi yoksa hayatın akışı mı seni oraya doğru çekti?
Valla benim oyunculuk maceram çok acayipti. Yani hala aklıma gelince şaşırıyorum. Çünkü oyuncu olmak istediğimde, konservatuvara gitmek istediğimde ailem bana önce bir üniversite oku. Tamam, saygı duyuyoruz, hani üniversiteyi oku, o mesleği yapmak zorunda da değilsin. Sonra oyunculuk yap ama bir mesleğin olsun. Çünkü bu bizim ülkemizde maalesef çok meslek gibi görülen bir şey değil. Aslında şimdi çok da hak veriyorum onlara. Çünkü yeri geliyor proje beğenmiyorsunuz ya da iş gelmiyor. Bir sene, 1,5 sene işsiz kaldığınız oluyor. Hayatını oyunculuktan kazanıyorsan eğer tabii ki çok zorlayıcı bir şey ama benim için öyle olmadı. Televizyon gazeteciliği okudum. Arkasından oyunculuk atölyelerine gittim. Sonra TÜRVAK tiyatroya gittim ve ben evet karar verdim. Yani ben bunu yapmak istiyorum. Başka bir şey yaparken çünkü bu kadar mutlu olmuyorum ve eğlenmiyorum. Onlar da çok saygı gösterdiler ve ben iş arayışlarına başladım. Tesadüf eseri bir program geldi bana. Programdan bir sunuculuk teklifi geldi medya yapımından. Görüşmeye gittim. Oyunculuk yapıyor musun dediler. Evet yapıyorum dedim. Bir kayıt alalım senden o zaman. Kayıt verdim. Ertesi gün telefon açtılar işte. Yapımcı çok beğendi. Biz sizinle bir görüşmek istiyoruz diye. Üçüncü gün kendimi sette buldum. Neye uğradım? Doktorlar setiydi. Neye uğradığımı şaşırdım yani. Öyle çok birden içinde bulduğum bir şeydi. Çok zorlandım tabii başlarda ama çok keyifliydi.
Peki Doktorlar çok uzun sezon devam eden bir diziydi.
3 sezon devam etti, evet.
Tekrarları da dahil.
<laughs>
Böyle bir projede yer almak nasıl bir şeydi senin için? Hani hayatının dönüm noktasıydı diyebilir miyiz?
Çok kesinlikle diyebiliriz ve benim hani bunu söylemeden edemeyeceğim ama en keyif alarak yaptığım işte oynamaktan en keyif aldığım roldü. Çünkü ya belki hani çok da heyecanlı ve çok amatör ruhlu yaptığım bir şey olduğu için de bu kadar gülümseyerek anımsıyorum ama doktordan bir düzen vardı. Herkes birbirini tanıyordu, bir iletişimleri vardı ama ben sonradan gittim ve neye uğradığımı şaşırdım. Hani ne yapacağım ben burada şimdi, elimi nereye koyacağım, kolumu nereye koyacağım? Sonra o kadar sevdim ki hani oradaki insanlar da bambaşkaydı ama bütün oyuncular öyle.
Çok güzel. Peki oyunculukta en çok seni zorlayan şey neydi? Başladığın günden itibaren düşünürsek yani şu...
Ağlamak. <laughs> Yani oyunculukta beni en zorlayan şey ağlamaktı. Şimdi tabii işte gözyaşı var, suni gözyaşı gibi ama tabii bir yönetmen varsa karşınızda ve yönetmen şunu söylüyorsa size, ağlayamıyorsan niye oyuncu oldun? Hani gidip muhasebeci falan olsaydın sen dediğinde ne yapacağım şimdi ben dedim ve çok zorlandım. Çünkü normalde de ağlayamıyorum ben.
Normalde de beni ağlatmak çok zor yani. 10 senelik arkadaşlarım beni ağlarken görmemişler. Çünkü sevmiyorum ağlamayı. Güçsüzlüğe dair hiçbir şey sevmiyorum aslında. Ve orada o işte ben ağlamayı öğrendim. Çünkü kafama vura vura öğrettiler. O yüzden şaşırıyorum şimdi işte şu kapris yapıyormuş, şu işte sette sorun çıkarıyormuş. Hayır, sette tek star vardır, o da yönetmendir. O ne derse onu yaparsın. Biz kafamıza vurula vurula öğrendik bu işi.
Peki sette seni böyle en kızdıran ve unutamayacağın hani kötü bir olay var mı yaşadığın?
Vallahi şöyle bir şey var. Ben ekip ruhunu çok taşıyan ve ekip ruhuna çok inanan bir insanım. O yüzden sete ilk gittiğimde ekiple kaynaşırım. Oyunculardan önce. Ekip benim için çok önemli. Çünkü ben ailemden çok onları göreceğim ve ben uyumaya gittiğim zaman onlar çalışmaya devam ediyorlar. Yani en zor görev onların. Ve tahammül edemediğim bir şey olmuştu. İsim vermeden anlatacağım bunu. 102 saat çalışılmıştı. Hiç uyumadan. İki ekibe ayrılmıştık. Yönetmenimiz hiç uyumamıştı. Yine bir kısım uyuyor, geliyor, bir kısım gidiyor. 102 saat sonunda işte ben buradan gidiyorum diye bir tane oyuncunun gitmesi ve işi orada yarım bırakması çok eften püften bir sebep için. Orada çok sinirlenmiştim. Yani onlara yapılan o saygısızlığa hiç, bir de hiç tahammül edemem. Adaletsizliğe ve saygısızlığa hiç tahammülüm yoktur. Sevmiyorum öyle şeyleri.
Peki bir karakter var mı oynamak istediğin bir karakter? Yani şöyle bir karakteri de oynamak isterim gelirse öyle bir proje dediğin.
Yani benim maalesef şöyle bir durumum var. Aslında bu biraz da artı bana ama biraz masum bir suratım var benim. <laughs> Yani beni düşünürlerken böyle işte tatlı kız, cici kız, iyi kız. Yani bir kere hayatımda kötü kadın oynadım ve çok keyif aldım onu oynarken. İşte Aşk ve Ceza'da oynamıştım. Beni koymaya çalıştıkları kalıpların dışında bir şey oynamak istiyorum. Yani mesela soğuk ve donuk bir kadın oynamayı çok istiyorum. İşte daha maskülen, daha cool. Böyle bir şey oynamayı istiyorum ama maalesef bana öyle şeyler gelmiyor. Nerede <laughs> iyiler var hepsi bana geliyor.
Peki sette bir gün nasıl geçer?
Vallahi sette bir gün <laughs> o yönetmenine bağlı. <laughs> Nerede olduğunuza bağlı. Şimdi genelde ben seti eğlenceli hale getiriyorum ve çok yüksek bir enerjim var. Yani ben sete gittiğim zaman böyle kahkahalarla gülerek ha günaydın falan diye giderim. Ve orayı da onlar için yaşanılır bir hale getirmeye çalışırım. Enerjilerini yükseltirim yani. Bunu hep söylerler. Giderim işte kahve içerim. Muhakkak bir arkadaş edinmişimdir orada ekipten. İşte atıyorum makyaj asistanı bir arkadaşım var. Bütün Mavi Kelebekler boyunca <laughs> onunla kahve içip fal bakmakla geçti dizi.
Onun dışında Kelime Avı diye bir oyuna sardım. Sürekli onu oynuyorum. Kitap okuyamıyorum sette çünkü kitap okumak benim uykumu getiriyor. Kitap benim için sadece uyumadan önce <laughs> okunabilecek bir şey olduğu için. <laughs> Öyle safsatalarla satmayacağım sana. Şöyle okuyorum işte oyunculukla ilgili araştırmalar falan. Yok, hepsi yalan. <laughs> İşte keyifli vakit geçiriyorum. Daha çok sosyalleşerek yani. Bunu seviyorum.
Sete girdiği andan itibaren artık hani o gerçek kimliğini bırakırlar. Artık o bir oyuncudur. Sende de öyle bir şey var mı?
Yok öyle bir şey. Tiyatro yapmıyorsan öyle bir şey yok. Hiç de öyle bir şey yok. Çünkü kayıt kesildiği anda şakalar, espriler, <laughs> geyikler dönmeye başlıyor.
Ekran yüzü olmak hayatında seni zorlayan bir şey mi? Güzel bir şey mi?
Yani bunun için de hiç yalan söyleyemeyeceğim bu konuyla da ilgili. Çünkü biraz bu işi yapıyorsanız egodan yapıyorsunuz. Yani evet, birileri sizi onaylasın, birileri sizi beğensin ve birileri sizi alkışlasın diye yaptığımız bir iş aslında bu. Yoksa hepimiz giderdik işte Trabzon'da Devlet Tiyatrosu'nda oyunlar oynardık. Oyunculuk, gerçekten oyunculuk öyle bir şey çünkü. Yani tamam, para kazanmak için yapılan bir şey olduğunu düşünüyoruz hepimiz dizinin ama hayır. Öyle değil yani. O başka bir şey. Orada tabii ki tanınmak istiyorsun bir yerde.
Peki
Tabii zorladığı şeyler de oluyor. Bazen pişman olduğun durumlar da oluyor.
sporlarda oynarken halkın tepkisiyle şu gün halkın tepkisi seni yolda gördükleri zaman aynı mı? Ya da bir üzüntü oluyor mu? O dönem biraz daha revaçtasın, insanlar tarafından beğeniliyorsun ama şimdi hani öyle değil gibi düşüncelerin oldu mu hiç?
Yok, şöyle oluyor açıkçası. Doktorlar zamanında ben doktorların çok ekmeğini yiyemedim. Doktorlardan sonra 1,5 sene kadar bir inzivaya çekildim ve dışarıdan bir baktım. Ne oluyor, ben bunun neresinde olmak istiyorum, ne yapmak istiyorum? Çok sorguladığım bir dönemdi o benim. Doktorlar zamanında herkes beni Doktor Zeynep olarak tanıyordu. Aa, bu o kız değil mi diye. Ama Çarkıfelek gibi bir şey yaptım ve ben 3 ay boyunca Mehmet Ali Erbil bana işte Gamze diye seslendiği için insanlar beni Gamze diye tanımaya başladı. Tabii ki şeyi hep söylüyorum. Ben yaptığım her şeyi çok doğru ve etik yaptım ve kendim yaptım. Çünkü hiç arkamda kimse yoktu, tanıdığım yoktu. Ya aldığım her işi gerçekten tırnaklarımla aldım ve o yüzden çok sahip çıktım. Çünkü kendi yaptığım ve kendim başardığım bir şeydi bu.
Mai pre dili di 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 la dari dari da. Maki maki. Maki maki. Mariana, Mariushka, Maria Rushka, Marushka.